Evet arkadaşlar, bu videomuzda Roblox çekeceğiz. Hadi başlıyoruz. Roblox Mommy Long Legs bulmaca yani mod. Ben biraz buldum. Size onları da azını göstereceğim, yani seksen tanesini filan göstereceğim. İlk önce Sonic Huggy Wuggy'yi almaya gitmiyoruz. O yirmincisi ve yeni güncelleme gelmiş. Ben yeni güncellemeyi de biraz oynadım bu arada. Bu arada arkadaşlar yeni güncellemeyi de biraz oynadım. Arkadaşlar bir sürü yeni hikaye, bir sürü yeni şey gelmiş. Hemen ben bazılarını buldum. Sonic Huggy Wuggy'nin bakın aşırı diyor. Sonic Huggy Wuggy bu. Değil mi? No. Bu ne? He yok bumuş. Bakın şimdi. Size hemen bir şey göstereceğim. Hemen. Hemen nereye gidiyorsunuz? Ee, kanalizasyona gitmiyoruz. Site beşe gidiyorsunuz hemen. Orada bir şey yapacaksınız. Site beş. Bir de orada bir tane bir şey bulacağız ya. Onu anlamadım. Abi be. Hayret. Oğlum deli mi oldu? Bu ne? Bu ne be? Dur şu kutuya çıkacağım. Hop. Aa. Hmm. Dur. Hop. Ana. Aa. Çıkamıyorum. Abi imdat. Normalde döneceğim. Normal tamam tamam. Hı? What the? Oğlum böyle olmamalıydı. Bu ne ya? Abi reset çekeceğim. Dur oluyor oldu.
Arkadaşlar. Bakın şimdi. Onu almak için bunu kullanıyoruz. Nasıl ama? Nasıl ama bir çılgınlık yapacağım. Bakın. Hop. Evet. Lan. Lan oğlum. Alsana oğlum. Almadım be. Almadım be. Neyse. Dur. Hop. Dur abi. Abi o. Lan abi alamıyorsun. Abi bu gibi nasıl alacak bunu? Bu zor. Abi ya bin, binlerce uğraşıyorum. Alamıyorum. Arkadaşlar ben burada evet arkadaşlar bin ben burada yapmak için iki saat uğraştım ha. Çok uzun sürdü oğlum. İki saat uğraştım be. Bu ne? Ama zor aldım he. Zor değil mi o? Tın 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 tın. İlk önce Sonic Huggy Wuggy alıyoruz. Ondan sonra dönüyoruz. Ne? Bu ne? Bu kapı. Resim ödesi. Bunu anahtarla açacağız. Evet. Anahtar burada bir yerde. Ya da burada. Burada olabilir. Ben nerede diyorum? Buraya anahtarımı bulacağım. R anahtarı neredesin?
İyi, kötü bak. İşte bak bunu çözemedik. O aleti nereden bulacağız bir de? Tamam, eskiden bir kere bulmuştum ama unuttum artık. Ah, en çılgın manyak. Manyak. Hadi manyağımızı kullanıyoruz. Hemen. Abi. Abi. Hop. Abi dur. Dur oğlum. Oradakini almak çok. Hop. Abi zor. Çok zor abi. Hop. Enerji. Ne oldu? Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada videoyu bitiriyoruz. Umarım eğlenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Hadi. Hadi bay bay. Ay dur.